Haberleri duydun mu? Hastanelere gidiyorsun ya. Doktorla konuşma süresi 2 dakika sadece. 2 dakikada anlatacaksın.
Dolduramıyorum. Kız görmüyorum vallahi.
Doktora git. Gözünü
Nereye gideyim diyor, 2 dakikada anlatacaksın her şeyi.
2 dakikada anlatacaksın. Şimdi
2 dakikada nasıl anlatacağım ben? Allah Allah. 2 dakikada diyor derdin ne? Derdim ne işte bu gözlerim derdim ne? Allah Allah.
Allah aşkına bak, Karaisalı'ya gittim. Sinek ısırdı. Bak bacağıma. Gördün mü? Ben şimdi bunu doktora gidip 2 dakikada nasıl anlatayım? Arabaya bindik, Karaisalı'ya gittik.
Valla diyeceksin ki He.
Oturdum. Sinek geldi. Bir tane buradan soktu, bir tane oradan soktu. Ertesi gün uyandım, çok kaşınıyordu. Hiçbir şey yoktu. Ondan sonraki gün uyandım. Bacağım böyle şiş derken reçete yazarken bana çık dışarı mı diyecek?
2 dakikada.
Evet.
El hallafı verir 2 dakikada hemen.
Randevu da 2 ay sonraya veriyor. Ya benim bacağım kesilecek duruma gelirse?
Allah etmesin.
Acile gidiyor, sıra var. Ne olacak? Ne yapacaksın yani?
Ben kör olacağım, sen de ayağın gidecek. Ondan sonra diyorlar işte ihmal etmiş, bilmem ne yapmış.
Biz mi ihmal ediyor, onlar mı ihmal ediyor?
Vallahi varıyoruz ancak kendimize geliyoruz.
Sakatatla beslenmeye başladık sakatlığımız düzelsin diye.
He. He vallahi doğru söylüyor.